Kanalıma hoş geldiniz sevgili Başaklarım, sizin için yapıyorum. Sevgili Başaklarım, Ağustos ayının öngördüklerimi söyleyeceğim. Şansınızı versin. Pozitifine olun sevgili kardeşlerim. Sevgili Başak Burçları, sizin için yapıyorum. Pozitifine olun, negatifinizi beni izleyenin şansını versin. Pozitifler olsun. Sevgili Başaklarım şansını versin. Başak Burcu'mun şansını versin. Sevgili Başak Burçlarım, hayatın değişti. Bir müjde alabilirsin. Para, para hususlarında güzel bir müjde alabilirsin. Banka işlerinden. İş yeri, kariyeri, başlangıçların çok güzel, mükemmel bir kazanma kartını verdi. Dış devletten iyi bir haber alabilirsin. Mükemmel olacak. Öğrencisiniz, kazanabilirsiniz. Yurt dışına gidebilirsiniz. Mükemmel kartını verdi çünkü. Sevgili Başaklarım, hayatın değişti. Doğduğun büyüdüğün yerde annen veya babandan güzel bir haber alabilirsin. Miras konuları olabilir. Ev alabilirsin, taşınabilirsin. Ama biraz negatif var sevgili Başaklarım. Bir daha versin. İş yeri, kariyeri versin. İş yerinde, kariyerinde yükselişlerin var. Mükemmel olacak. Ayrı bir şey olacak sevgili kardeşim. Sevgili Başaklar. Yani mükemmel olacaksınız artık. Yani iş yerinde, kariyerinde alt tabakada çalışmazsınız zaten. Çalışmayacaksınız. Zirveye tırmanışların çok güzel. İş yeri, kariyer olur. Ev alabilirsin, taşınabilirsin. Ama biraz stres yapıyorsun. Yani ailenin başka kuzenlerin olur, kardeşin olur. Onların negatifini kendinize çekiyorsunuz, çekmeyiniz. Pozitife çevirebilirsiniz. Sevgili kardeşlerim, ağır noktayı veremedi sevgili Başaklarım. Mahkemeden bir problemin varsa problemleri bitireceğiniz, mükemmel bir müjde alabilirsin. Yüzleşmiş olabilirsin, evlenmiş, boşanmış olabilirsin, tekrar barışma olabilir. Sevgi varsa, çocuk varsa kendinize bırakıyorum ben tabii ki. Bir daha versin, ağır noktayı veremedi. Sevgili Başaklarım, sağlık durumumu versin. Sevgili Başak Burçlarım, sağlığında biraz problemler var tabii. Nezle, grip olabilir, sindirim yolları olabilir, karın ağrısı olabilir. Onları ağır ağır olsa noktayı koyacaksın. Güzel geldi. İki yüzlü bir kadına dikkat edin. Yani ihanete uğrayabilirsin. Sağı gösterip solu çarpabilir. Sevgili kardeşlerim, biraz tabii ki problem geldi. Sevgili Başaklarım, bir davesin ağır noktasını veremedi. Ağır noktasını veremedi sevgili kardeşlerim. Başak Burcu'nu ve inanmıyorum. Kalbiniz bu kadar mı temiz? İnanamadım sevgili Başaklarım. Hayatın değişti. Babanızdan bir güzel haber alabilirsin. Beyinizden olur, kardeşinden olur. Mükemmel bir hayatın geldi. Yani ev alabilirsin, taşınabilirsin, mobilya alabilirsin. Yani hedeflerin varsa hedefine tam varacaksın. Mükemmel olacak. Ağustos ayında daha güzel olmaya başladı. Hoşça kalın, pozitifine kalın sevgili Başaklarım.